Başa, haydi gümelli düğmeli.
Toprak koyun başa, haydi gümelli düğmeli.
3 gün gittim bura oldu po, haydi gümelli düğmeli.
3 gün gittim bu haydi gümelli düğmeli.
Hafız geldi dert bitti, haydi gümelli düğmeli.
Hafız geldi dert bitti, haydi gümelli düğmeli.
Sesi duyan eşe çıksın, haydi gümelli düğmeli.
Sesi duyan işesin, haydi gümelli düğmeli.
Ali'm ucuzluk yaptı, haydi gümelli düğmeli.
Ali ucuzluk yaptı, haydi gümelli düğmeli.
Cahit sancıya düştü, haydi gümelli düğmeli.
Cahit sancıya düştü, haydi gümelli düğmeli.
Haydi gümelli düğmeli, haydi gümelli düğmeli.
Haydi gümelli düğmeli, haydi gümelli düğmeli.
Haydi gümelli düğmeli, kız gümelli düğmeli.
Haydi gümelli düğmeli, kız gümelli düğmeli.
Vay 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 Erdemit kacanları, loy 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 hanım.
Erdemit kacanları, loy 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 hanım.
Başıma buldum balam, oy loy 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 kız hanım.
Başıma vurdum balam, loy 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 hanım.
Oyuna girmeye kalmaz, loy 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 hanım.
Oyuna girme kalmaz, loy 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 hanım.
Vallahi yine ihtiyar coştu, loy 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 hanım.
Vallahi yine ihtiyar coştu, loy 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 hanım.
Evet ihtiyar yine coştu, loy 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 hanım.
Vallahi yine ihtiyar coştu, loy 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 hanım.
Hay mayra alo ma ara alo lo hay mara alo tek tek ra alo la ma ra lo lo he.